İyi günler arkadaşlar. Bugünkü videomuzda canlıların sınıflandırılması konusunu anlatacağım. Önce sınıflandırmanın tanımıyla isterseniz başlayalım. Canlıların benzer özelliklerine göre gruplandırılması işlemine sınıflandırma diyoruz. Burada arkadaşlar belirli özelliklere göre diyoruz. Mesela ortak olan özellik olabilir, farklı olan özellik olabilir. Bunlara göre sınıflandırılması. Mesela evlerimizde dolaplarımızı düzenlerken biz yazlık kışlık şeklinde ayırıyoruz değil mi? Veya işte mutfak malzemelerini ayırırken işte çatal, bıçak, kaşık şeklinde ayırıyoruz. Burada sınıflandırma yaparak aslında işimizi kolaylaştırıyoruz. Canlılara da baktığımızda binlerce tür canlı türü var. Bunları daha rahat araştırabilmek, inceleyebilmek için sınıflandırma işlemi yapılmıştır. Belirli özelliklerine göre gruplandırılarak sınıflandırma işlemi yapılmıştır. Sınıflandırmayı inceleyen bilim dalına taksonomi veya sistematik adı verilir. Sınıflandırmayı iki şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Birincisi yapay sınıflandırma adını verdiğimiz ampirik sınıflandırma. İkincisi ise doğal sınıflandırma dediğimiz filogenetik sınıflandırma. Yapay sınıflandırma ilk olarak Aristo tarafından yapılmıştır. Yani milattan önce yıllarda arkadaşlar 384 yılında yapılmış Aristo tarafından. Aristo canlıları yaşadığı ortam, işte beslenme şekilleri, dış görünüşüne göre, yani daha çok morfolojik yapılarına göre gruplandırmıştır. Mesela burada şöyle düşünmüş, canlıları bitkiler ve hayvanlar şeklinde sınıflandırmıştır. Veya işte bitkileri ot, çalı, ağaç şeklinde, işte hayvanları karada yaşayanlar, suda yaşayanlar şeklinde sınıflandırmış. Yani basit bir sınıflandırma diyebiliriz. Burada yapay sınıflandırmada analog organlar özellikle dikkate alınmış ve dış görünüş incelendiği için nitel gözlemler dikkate alınmıştır. Analog organ dediğim şey ne peki? Yani analog organ dikkate alındı, evet, ama bu nedir dediğimizde kökenleri farklı, görevleri aynı olan organlara analog organ diyoruz arkadaşlar. Burada kökenleri farklı olduğu için aslında orijinlerine bakmıyoruz burada. Sadece görevlerine bakıyoruz. Yani dış görünüşüne bakıyoruz. Mesela sineğin kanadı, kuşun kanadı, yarasanın kanadı, bunların hepsine baktığımızda hepsi uçma işlevini gerçekleştiriyor. Ama kökenine indiğimiz zaman sinek bir omurgasız hayvan, böcek grubunda. İşte kuş omurgalılardan kuşlar grubunda. Yarasa ise omurgalılardan memeliler grubunda. Yani hepsinin kökenleri farklı olmasına karşın görevleri aynı. Bu yüzden tabii ki yapay sınıflandırmada analog organlar dikkate alınmaktadır. Canlılarda organların hangi kökenden geldiğini bulmada canlının bulunduğu sınıflandırma grubu bize fikir veriyor. Mesela ne diyoruz? İşte omurgalı mı, omurgasız mı? Buraya bakarak hangi kökende olduğunu anlayabiliyoruz.
Doğal sınıflandırma yani filogenetik sınıflandırma dediğimiz sınıflandırma çeşidi Carl Linné tarafından yapılmış bir sınıflandırmadır. Burada doğal sınıflandırma yapılırken dikkate alınan bazı özellikleri yazdım arkadaşlar. Birçok özellik göreceksiniz şimdi. Çünkü canlının tamamıyla iç yapısı, DNA yapısı dikkate alınarak yapıldığı için birçok özelliğe bakılmıştır. Mesela anatomik özelliği, yani organ yapısı, iç yapısı diyebiliriz buna. Genetik benzerliği, embriyonik gelişim benzerliği, DNA protein benzerliği, işte boşaltım atığı çeşidi, kandaki çökelme oranı yani akrabalık derecesi, vücut simetrisi ve homolog organ benzerliği dikkate alınarak yapılan bir sınıflandırmadır. Burada daha kapsamlı olduğu için günümüzde geçerliliği olan sınıflandırma çeşidi doğal sınıflandırmadır. Çünkü yapay sınıflandırmada sadece canlının morfolojik yapılarına, dış görünüşüne, beslenme şekline bakıyoruz. Yani genel hatlarıyla ortak özelliği var mı yok mu? Ama burada tamamıyla protein yapısı, akrabalık ilişkileri, gen benzerliği bunlara bakılarak yapıldığı için günümüzde geçerli olan sınıflandırma çeşidi filogenetik yani doğal sınıflandırmadır diyoruz. Homolog organ dedik benzerliği. Homolog organda kökenleri aynı olan, görevleri farklı veya aynı olabilen organlardır diyoruz. Burada baktığımızda 3 farklı örnek verdim. İnsanın kolu, yarasanın kanadı, balinanın yüzgeci. Şimdi baktığımız zaman her birinin işlevi farklı, görev olarak farklılık gösteriyorlar. Yani bir kol mesela tutma işleminde, yakalama işleminde, yarasanın kanadı uçma işleminde, yüzgeç ise suda işte yüzme işleminde görev alıyor. Fakat hepsine baktığımızda bu üç canlı da memeli sınıfına ait canlılar, yani omurgalı hayvanlardan memeli sınıfına ait canlılar. Dolayısıyla orijinleri, kökenleri aynı canlılardır. Analog organda nasıl demiştik? Tamamıyla kökenleri farklı ama görevleri aynıydı. Dolayısıyla sınıflandırmada esas alınan şey homolog organ benzerliğidir. Sınıflandırma birimlerini küçükten büyüğe doğru sıraladığımız zaman türle başlıyoruz. En küçük sınıflandırma basamağı tür. Ondan sonra cins, familya, takım, sınıf, şube, alem ve domain şeklinde ayrılıyor. Domain arkadaşlar 3 farklı domain olduğu belirtiliyor. Bakteriler, arkeler ve ökaryolar 3 farklı domaindir. Ökaryolar kendi içerisinde tabii bitkiler, hayvanlar, mantarlar, protist alemi şeklinde ayrılıyor. Yani en üst basamak domain diyebiliriz. Ama en alttaki basamak ise tür. Genel olarak alemden türe doğru gidildikçe, yani en üstten en alta doğru inildikçe, mesela diyelim ki hayvanlar alemi. Şube olarak baktığımızda mesela omurgalılar diyebiliriz. Sınıf olarak işte memeliler diyebiliriz. Takım olarak işte ne diyelim, etçiller diyebiliriz. Etçil. Familya olarak baktığımızda mesela etçillere örnek olarak Aslan grubunu verirsek mesela kedigiller diyebiliriz. İşte bu şekilde ilerliyor. Alemden türe doğru gidildikçe. Şimdi özelliklerine baktığımızda alemden türe doğru gidildikçe canlı sayısı ve çeşidi azalıyor. Çünkü en fazla canlı alemde birçok canlının bir araya gelmesiyle oluşuyor. Yani türe doğru inildikçe daha basitleştirmiş oluyoruz ve canlı sayısı ve çeşidini azaltmış oluyoruz. Protein benzerliği ve genetik benzerlik artıyor. Çünkü kökenine doğru indiğimiz için arkadaşlar DNA yapılarında daha çok ortaklık olacaktır. Homolog organ sayısı artar, akrabalık derecesi artar. Burada kromozom sayısı ile ilgili tam bir yorum yapılamaz. Çünkü kromozom sayısı bazı canlılarda aynı olabiliyor. Bir türün tüm bireylerinde kromozom sayısı genel olarak aynıdır. Tabii sağlıklı olan bireylerinden bahsediyoruz. Mesela insan türüne baktığımızda tamamıyla diploid olan insanlarda 46 kromozom var sağlıklı olanlarda, ama tabii bu 47 kromozom, 45 kromozom şeklinde değişiklik gösterebilir. Genelleme yaptığımızda sağlıklı olan bir türün tüm bireylerindeki kromozom sayısı aynıdır. Ama şunu diyemeyiz, kromozom sayısı aynı olan canlılar kesinlikle aynı türdür diyemeyiz. Mesela insan ile moli balığına baktığımızda kromozom sayıları aynı. İkisi de 46 ama farklı türler bunlar. Kromozom sayısının çok olması gelişmişliğin bir ifadesi değildir. Bunu da belirtmek gerekiyor. İnsan mesela en gelişmiş canlı grubu 46 kromozoma sahipken basit bir işte tohumsuz bitki olan eğrelti otu 500 kromozoma sahip. Yani kromozom sayısının fazla olması canlının gelişmişliğiyle herhangi bir bağlantı sağlamıyor. Evet, sınıflandırma ile ilgili bir soru çözerek daha da netleştirelim. Aynı takımda yer alan iki canlı grubunun alem, şube, sınıf, familya, cins, tür gibi sistematik birimlerden hangilerinde birlikte bulunacakları kesindir. Şimdi öncelikle biz takımın nerede olduğunu bulmamız gerekiyor. Takım neredeydi arkadaşlar? Tür, cins, familya. Evet, takım burada yer alıyor. Bu canlılar takımda bir arada iseler üstteki grupta demek ki kesinlikle beraberler. Onun altında takımdan sonra ayrılabilirler. Yani alemde, şubede, sınıfta kesinlikle beraber bulunurlar. Ama bunun dışında aşağı doğru inildikçe farklı familyada, farklı cins veya farklı türde olabilirler. Mesela diyelim ki hayvanlar aleminde bu canlılar. İşte şube olarak baktığımızda ne diyebiliriz? Omurgalılar diyebiliriz. İşte memeliler dedik, etçiller dedik. Takıma kadar aynılar. Dolayısıyla üst kısmı aynı olacak ama buradan sonra ailede ayrılabilirler diyoruz. Yani kesin istediği için cevabımız 1, 2, 3 olacak.
Evet, bu sorumuza baktığımızda 4 farklı tür görüyoruz. Tinca tinca, bufo bufo, caretta caretta, pinus alba. Sorularda diyor ki kaç tür vardır, kaç cins vardır, en yakın akraba hangileridir? Şimdi bakalım burada arkadaşlar. Tinca tinca birinci bir türümüz. Yani bir tane burada oldu. 1. Bufo bufo ikinci türümüz, üçüncü türümüz, dördüncü. Yani 4 tane farklı tür var. Cinslere bakalım. Cins, ilk isimler cins ismiydi. 1, 2, 3, 4. Gene 4 farklı cins ismi var. En yakın akraba hangileridir diyor. En yakın akraba arkadaşlar burada yakın olabilmesi için cins isimlerinin aynı olması lazım. Burada cins isim olarak aynı herhangi birini görüyor muyuz? Hayır. O zaman yakın akraba yoktur diyoruz.